Merhabalar, 13 Yıldız Tohumculuk olarak bugün Afyonkarahisar Şuhut bölgesindeyiz. Yanımızda lider tarım bayimiz Hasan abi ve çiftçimiz Yusuf abi var.
Yusuf Köke.
Ee, abi istiyorsanız sizle başlayalım.
Tamam.
Siz
Şimdi efendim Afyonkarahisar'ın Şuhut ilçesindeyiz. Burası Akçeşme mevkii. Ben 13 Yıldız Grup Tohumculuğun Şuhut bayisi, bayisiyim. Yusuf abi, Hüseyin Bey'i beğendin mi? Nasıl başaklar falan buğday olarak?
Beğenmek söz mü ya?
Ha, ha,
Böyle buğday tohum böyle tohum bir daha hele zor geçer.
ha, ha zor geçer. Ha, zaten hı,
Ne kadarla ektiniz, ne yaptınız, uygulamalarınız nedir? Biraz da e, bize onlar hakkında.
25 kiloyla ektik.
Evet.
Dag- Dagarı.
Evet.
25 kilo da gübre verdik.
hı, ekerken.
Ekerken bir daha ne gübre verdik ne işe verdik.
Ha, taban gübresi verin.
Hiçbir şey vermedik bir daha.
Yani üst gübre kullanmadınız öyle mi?
Kullanmadık.
Aslında kullansanız iyi olurdu.
Peki evet. Yusuf abi ba- bir başka buğdaylar ektiniz mi?
Hı, hı.
İsim vermeden. Onlarla kıyaslayacak olursan Hüseyin Bey'i verimini işte gösterişini daha verimiyle hakkında tabii bilgi sahibi değiliz. Harman olacak. Bu sene ilk defa ektim dediniz.
Evet.
Yani görünüşü nasıl? Ne diyorsunuz bu konuda?
Görünüşü böyle buğdayı bir daha görmedim ben.
Evet.
Bu seneye kadar böyle buğdayı görmedim.
Evet. Yani başka buğdaylar da ektiniz.
Her çeşit buğdaydan ektim.
Kaç senelik e, burada Şuhut'ta ekim yapıyorsunuz?
12-13 senedir.
13 seneden beri ekiyorsunuz. Hüseyin Bey'imizi beğendiniz. İnşallah bereketli olur. İyi bir verim alırız. Yine biz hasat döneminde de geleceğiz. Göreceğiz. E, ama Şuhut bölgesinde Hüseyin Bey'imiz evet Hasan abimizin tanıtımlarıyla 3 seneden beri burada ekiliyor ve e, çiftçimiz memnun. Tekrar tekrar istiyor. Her sene artarak bir sipariş geliyor. İnşallah bu sene daha da iyi olacak. Çünkü e, bir kurak bir sene geçiriyoruz.
Evet.
E, verimler düşük. E, ama burada hamdolsun bir sıkıntı yok. Her şey güzel gidiyor. Veriminden emin olduğumuz için bir önceki senelerde bir daha e, bir ekiliş vardı.
Evet. Evet. Evet.
Siz onu bana anlatmıştınız. Hani dolu vurmuştu.
Evet, evet, evet.
Dolu vurmasına rağmen kaç kilo almıştı? İki defa dolu vurdu dediniz değil mi?
820 kilo. İki sefer dolu olmasına rağmen sek- ha ben ha ben oradan çok büyük rekor bir verim bekliyordum ama her şey tek- teknoloji ne kadar ileri olursa olsun yukarıya mutlaka bağlıyız.
Aynen. 820 kilo çiftçimiz kaldırmıştı. Evet. Aynen, aynen.
İki sefer dolu vurmasına rağmen o sene 820 kilo verim aldık.
Evet. Allah'ın nasip ettiği kadar oluyor işte.
Evet.
Yusuf abim çok teşekkür ederiz.
Ha,
Biz de teşekkür ederiz geldiğiniz, işe ettiğiniz için. Biz de teşekkür ederiz.
Memnun olduk.
tamam.
Sağ olun.
bizi ağırladığınız için teşekkür ederiz Yusuf abi.
Evet.
Ee, 13 Yıldız Tohumculuk olaraktan bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.